Herkese merhaba. Bugün uzun bir kitap listesiyle buradayım. 1,5 yıldır YouTube'dan kitap önerisi yapmamışım. O yüzden bugün bu 1,5 sene boyunca okuyup beğendiğim kitaplardan 20 tanesini ayırdım. Bugün bu kitapları konuşacağız ve bu kitapların hepsini de sizlere tavsiye edeceğim. Ve hızlıca ilk kitapla başlıyorum. İlk göstereceğim kitap Arminius Vambery'nin Bir Sahte Dervişin Orta Asya Gezisi isimli bu kitabı. Bu kitap dünyanın en ilginç insanlarından birinin anılarından oluşan bir seyahatname aslında. Yazarı Vambery Macaristan'da doğmuş, Yahudi olmasından dolayı çeşitli baskılara maruz kalmış, maddi yetersizlikler içinde büyümüş biri ve Vambery'nin dil öğrenmekle ilgili de müthiş bir kabiliyeti var. Vambery 12 dili birden akıcı bir şekilde konuşabiliyor ve dünyayı gezmekle ilgili arzu sayesinde de çok maceralı bir hayatı oluyor. Çok ilginç ve ilgi çekici arkadaşlıklar da kuruyor. Mesela İstanbul'a geldiğinde padişahla arkadaşlık kurabilecek seviyeye geliyor. Bu kitapta da Vambery derviş kılığına giriyor ve Orta Asya topraklarına uzun bir yolculuğa çıkıyor. Vambery ile beraber dağlar, nehirler aşıyorsunuz. Büyüleyici güzellikteki şehirler olan Buhara'ya ve Semerkant'a gidiyorsunuz ve onunla birlikte geziyorsunuz bu şehirleri. Kitap zaten çok akıcı ve okuması çok zevkli ki bence başlığı da çok çarpıcı. Bir diğer önereceğim kitapsa Pir-i Lezzet. Kitap şu an yanımda değil, o yüzden şuraya bir kapak görselini koyuyorum. Kuzenim aldı okumak için. Çünkü bu kitabı okuduğum günden beri gerçekten etrafımdaki herkese öneriyorum. Biri kitap dediği anda ben sürekli Piri Lezzet'ten bahsedip bu kitabı niye okuması gerektiğine ikna etmeye çalışıyorum. Uzun bir zamandır da bu kadar iyi ve bu kadar içine girdiğim başka bir roman okuduğumu hatırlamıyorum. Gerçekten müthiş bir kurgusu var. Tam anlamıyla mest oldum okurken. Şöyle ki 5 duyuya birden hitap edebilen bir kitap düşünün. İşte Pir-i Lezzet böyle bir kitap. Büyülü bir kitap derken mecaz yapmıyorum aslında. Fantastik bir roman aslında. Osmanlı döneminde yaşayan bir Türk fantastik güçlere sahip olsaydı gibi bir fikirle yola çıkılmış. Ve bu fantastik güç bizim çok da aşina olduğumuz, bildiğimiz, duyduğumuz bir doğaüstü güç değil. Yani işte ışınlanmak, uçmak falan gibi bir şey değil. Kitap mutfağa, yemeklere, mistisizme, baharatlara, tarihe, Osmanlı'ya, aşka ve çok daha fazlasına dair bir kitap. Şimdi roman bugünü ve geçmişi aynı anda, yani birbirine paralel olarak işlediği için spoiler vermeden nasıl anlatacağım konusunda çok zorlanıyorum. Fakat şunu söyleyebilirim. Osmanlı döneminde saray mutfağında geçiyor hikaye. Kitabın yazarı Saygın Ersin'in de benim okuduğum ilk kitabıydı. Muhakkak diğer kitaplarını da alacağım. Bir podcast'ini de dinledim daha sonra. Onu da yine açıklamalar kısmına bırakırım. Gastronomiyle ilgilenen herkese bu kitabı özellikle tavsiye ediyorum. Ama gastronomiye ilginiz yoksa bile az önce saydığım başlıklar dahilinde yine okurken çok zevk alacağınızı düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok iyi bir kurgusu var. Bir diğer göstereceğim kitapsa Hakimin Yolculuğu. Bu aslında 3 kitaplık bir set. Şöyle Göstereyim. Bu kitaplar 2011'deki savaştan sonra Suriye'den ayrılmak zorunda kalan hakimin yolculuğunu anlatıyor. Gerçek bir hikayeye dayanan bir çizgi roman serisi. İlk kitapta Suriye'de Şam'dan Lübnan'a, Ürdün'e, oradan da Türkiye'ye gelişini konu ediniyor. İkinci kitap Türkiye günlerini ve Türkiye'den Yunanistan'a geçişini anlatıyor. Üçüncü kitapta da Yunanistan'dan Makedonya'ya, Macaristan'a, Avusturya gibi ülkelerden geçerek Fransa'ya ulaşma hikayesini anlatıyor. Tüm bu yolculukta, bu üç kitapta da mültecilerin iş bulma, sosyalleşme, evlenme, ebeveyn olma gibi hayatın ihtiyaçları aslında gündelik pratiklerde de ne kadar fazla zorlukla karşılaştıklarını anlamamızı sağlıyor bu kitaplar. Ben yazarın Fabien Toulme'nin ya da çizerin demeliyim herhalde. Toulme'nin dilini, tarzını da çok sevdim. Olayları asla küçültmüyor da veyahut da dramatize de etmiyor. Zaten böyle bir şeye ihtiyacı da yok çünkü yaşanan olaylar yeterince büyük dramlar. Fakat bu dram içerisinde Toulme araya mizahi öğeleri de çokça katmış. O yüzden zaten çok sevdim tarzını. Bu üç kitabı da 10 yaşından büyük herkese tavsiye ediyorum. Ben kuzenime ve kardeşime de okuttum. Yani hem kendinize iyilik hem çocuklarınıza, kardeşlerinize iyilik için bu kitabı alın, okuyun, okutun. Bir diğer göstereceğim kitapsa Çağdaş Sanatın Sahtekarlığı. Sanat hakkında kutsallaştırılan her şeye sallayan bir kitap. Ve çağdaş sanatın var olmak için bir bağlama ihtiyaç duymamasının saçmalığını işliyor aslında. Ve yazara göre bu sanatı meydana getiren şey eserin kendisi değil, bir takım yorumcuların fikirleri. Aslında yazarı birçoğunuz da tanıyor olabilir. Çünkü daha önce bir çeviri videosu epey ses getirmişti. Yine o videonun linkini de açıklamalar kısmına bırakırım. Yazar tüm kitap boyunca aynı şeyi anlatıyor. Aslında incecik bir kitap ama söylediği şey kavramsallaştırılan sıradan bir nesne bile bir eser haline gelebiliyor çağdaş sanatta. Bu yüzden de çağdaş sanatçıların müzelere muhtaç olduğunu söylüyor. Müzelere bağımlılar çünkü eserlerini müze dışında bir yerde sergilenebilir ve değerlendirilebilir bir noktaya getiremezler. Ama bir taraftan da çağdaş sanata göre müze içinde olan her şey sanattır. Sonraki kitapsa Yaslanma kitabı. Bu benim depremden sonra okuduğum ilk kitap. Yas tutmak benim bildiğim bir şey değildi. Yas tutmanın kitaplardan öğrenilemeyeceğinin tabii ki farkındayım. Fakat yine de böyle bir kitap okumak istedim. Başka insanların nasıl yas tuttuğunu ya da benden yası büyük olan yakınlarıma karşı nasıl davranmam gerektiğini okumak istedim. Bu kitap da tam olarak öyle bir kitap. Tüm kitap boyunca yakınını kaybetmiş insanlara 4 soru soruluyor. Yani bütün kitapta herkese aynı 4 soruyu soruyor. Onlar da şunlar. Birinin sana söylediği en iyi şey neydi? Birinin sana söylediği en kötü şey neydi? Benzer tecrübeden geçen birine ne önerirsin? Ve yas tutanların yakınları için ne tavsiye edersin diye herkese o 4 soruyu soruyor. Yani kitap öyle çok derinlikli, ruhsal ya da psikolojik bir kitap değil. Sadece başkalarının tecrübelerini okuyorsunuz. Bir diğer göstereceğim kitapsa Asi Gülüşlüm Ah Güzel Antakya. Yine depremden sonra okuduğum için daha anlamlı hale gelen bir kitap. Kitap ilk olarak 2017'de basılıyor. Ben depremden sonra hemen okumak istedim. Fakat bulamadım tabii baskısı olmadığı için. Hatta sahaf arkadaşlarımı da tembihlemiştim. Bir yerlerde denk gelir görürseniz benim için ayırın diye. Ve onlar daha bulamadan yeniden basıldı. Çok önemsiyorum bu kitapları, bu tarz kitapları. Çünkü şehrimizi yeniden kurarken bize rehberlik edecek kitaplardan. Ben kitabı Haziran başında almıştım ama sırf Antakya'da okumak istediğimden beklettim. Zaten birkaç hafta sonra Antakya'ya gittik ve orada okudum kitabı. Gerçekten çok iyi bir derleme. Kitapta farklı disiplinlerden Antakya'ya gönül vermiş insanların yazılarını okuyoruz. Bunlar tarih, kültür, sanat, doğa, spor, coğrafya, yemekler, gündelik hayat gibi. Yani kısacası Antakya'ya ve Antakya'nın ruhuna dair çokça şey barındıran bir kitap. Antakya'ya dair bir şey okumak isteyenlere ve tüm Antakyalılara bu kitabı tavsiye ediyorum. Benim de okuduğumdan beri başucu kitaplarımdan biri haline geldi. Son olarak şunu da ekleyeceğim. Ben deprem sonrasında Instagram hesabımdan Antakya'ya dair çokça paylaşım yaptım. Ve bu paylaşımlarımda bana en sık sorulan sorulardan biri neden Hatay değil de Antakya diyorum bu şehre. Kitapta bunun da cevabını buluyorsunuz. Hatta arka kapağının ilk cümlesini okuyacağım sadece bu meseleyle ilgili. Kadim ismiyle Antakya diye anmak, Hatay'a yapıştırılan biraz yavanlaşmış mozaik mecazının arkasındaki gerçek kültürel zenginliği anlamaya doğru atılan ilk adım olabilir. Bir diğer kitapsa Gecikmeye Övgü. Kitabı okurken bu kitabı ben mi yazdım acaba diye düşündüm birçok yerinde. Çünkü tam olarak benim de düşündüğüm şeyleri çok güzel ifade etmiş yazar. Kitapta hiçbir yere yetişmeye çalışmamız gerekmiyorken bile hızımızı kesmememizin eleştirisini yapıyor. Hız çağında yaşıyoruz ve hep bir acelemiz var. Ve zaman sanki hepimiz için aynı işliyor ve öznel zaman diye bir şeyin kaybolmuş olmasından yakınıyor. Aynı zamanda geç kalmaktan korkmanın hayatta pek çok şeyi kaçırmamıza sebep olduğunu anlatıyor. Bir yere yetişmek için, bir şeyleri ıskalamamak için aslında hayatı ıskaladığımızı ve kaçırdığımızı vurguluyor yazar. Diğer bir kitapsa Kuşlarla Sohbetin Şartları. Ruha şifa bir kitap. Ahmet Murat yazarı şu anki dünyamızı büyüsü bozulmuş bir dünya olarak adlandırıyor. Büyüsü bozulan dünyamıza şahane bakış açısıyla büyüyü yeniden hatırlatıyor. Okurken gönlümüzü dinlendiren, nefes aldıran nefis denemelerden oluşuyor. Özellikle de bir zamanlar sahip olduğumuz zengin tasavvuf kültürünün bugüne yansımalarının izini sürüyor tüm denemelerinde. Onun düşünme şeklini, yaklaşımını, bakış açısını, hayata bakış penceresini ve tüm bunları aktarımını çok sevdim. Bana çok çok uydu. Yine buna benzer, yani Ahmet Murat'ın Kuşlarla Sohbetin Şartları gibi ufuklardaki ayetler.
Aynı etkiyi veriyor kitap. Yine maneviyat dolu bir kitap bu da. Yazarı Amerikalı ve genç yaşta Müslüman olmuş biri. Bu kitapta da yazarın hayatı boyunca gezip gördüğü yerlerdeki sohbet ettiği ya da sohbet halkasına katıldığı Allah dostlarıyla anılarını paylaştığı bir hatıra kitabı. Bir diğeri ise Faydasızlığın Faydası Manifesto. Bu kitapta insanın değer yaratma uğraşını ve dünyayı daha iyi bir yer yapma çabasını faydaya indirgeyen yaklaşımından nasıl kurtulacağını anlatıyor. Bunun yolunu gösteriyor. İçerisinde birçok yazardan, düşünürden, sanatçıdan ve bilim insanından alıntılar var. Onların fayda üzerine yaklaşımını paylaşıyor. Ve faydasız şeylere ayıracak vakti olmayan modern insanın ruhsuz bir makineye dönüşmeye mahkum olduğunu söylüyor. Ve temelde aslında kitabın bana bıraktığı iki soru var. İlki, kazanç getirmeyen bilgi faydasız mıdır? İkincisi ise güzel olandan, estetik olandan, aldığımız zevkten çıkarımız nedir? Sonraki kitapsa Isabelle Eberhardt'ın Unutuşu Arayanlar. Avrupalı, bedevi, anarşist, Müslüman, Sufi ve seyyah bir kadının öyküleri. Müthiş. Yani bir insanın bu sıfatlara sahip olması gerçekten çok etkileyici. Isabelle Eberhardt İsviçre'de dünyaya geliyor. Babası eski bir rahip ve yıllar boyunca rahiplik yapmış biri. Ve ileri yaşlarında din değiştirerek Müslüman oluyor. Isabelle Eberhardt da babasından etkileniyor. Arapça öğrenmeye başlıyor. Daha sonrasında Si Mahmut Esat takma adını alıyor ve Cezayir'e yerleşiyor. Ve tabii bu süreçte o da Müslüman oluyor. Çölde keşif gezilerine ve araştırmalara katılıyor. Ve maalesef 27 yaşında bir sel baskınında hayata veda ediyor. Unutuşu Arayanlar da yazarın tek kitabı. Ben çok severek okudum. Zaten benim için çok etkileyici bir hayat öyküsüydü. Bu hayattan süzülerek çıkan öyküleri okumak da çok keyifliydi. Yazarla ilgili Cihan Aktaş'ın da çok sevdiğim bir yazısı var. Onu da yine açıklamalar kısmına bırakırım. Kitabı almadan önce belki onu okumak istersiniz. Bir diğer göstereceğim kitapsa Kadın Ansiklopedisi. Ben bu kitabı geçen sene anneannemlerin evinde buldum. Kitapta güzellik, bakım, güzel ve şık giyim kılavuzu, ayakkabı tercihleri, ayakkabı bakımı, temizlik, pratik tavsiyeler, nezaket ve görgü kuralları, sağlık, mutfağa dair şeyler, ev düzeni ve dekorasyon gibi birçok başlıkta tavsiyeler ve yönlendirmeler yer alıyor. Kitabın bir yazarı yok. A Yayınları tarafından basılmış. Çok zevkli okudum. Böyle şeyleri hani böyle sanki güzellik dergilerinin süzülüp özetlenmiş bir hali gibiydi. Böyle şeyler okumayı da çok severim. Aslında buradaki tavsiyelerden, özellikle güzellik, nezaket gibi verdiği tavsiyelerden bir video hazırlamak istedim. Çünkü kitabın baskısı olmadığı için faydalı olabileceğini düşündüm. Yine isterseniz yapabilirim. Yorumlara yazın. Bir sonraki kitapsa Yaşam Dersleri. Kitap ölümün kıyısından gelen bilgilerle örülmüş bir kitap. Fakat hayata dair, iyi bir hayata dair. Ölümle yüzleşen insanların bu yüzleşmeden neler öğrendiklerini ve onların bu çıkardıkları dersleri bizim de kendi hayatımızda nasıl tatbik edeceğimizi öğrenmemizi sağlıyor. O içsel gelişimin nasıl yapılacağını öğretiyor. Okuduktan sonra böyle beni sanki 3 terapi seansından kurtarmış gibi hissettim. Belki ben daha düşük, daha keyfimin çok da yerinde olmadığı bir dönemde okuduğum için de böyle hissetmiş olabilirim. Kitapta böyle hiç karşılaşmadığınız, daha önce duymadığınız bir bakış açısı falan sunmuyor. Ama hatırlatıcı olarak da çok iyi geliyor. Yani bazı yerlerde kitap tekrara da düşüyor ama okurken hakikaten iyi hissettiren bir kitap. Özellikle dediğim gibi daha düşük ve keyifsiz bir zamandaysanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir sonraki kitapsa Türkçenin Sırları. Türkçe çok incelikli bir dil ve bizler bu dilde konuşup yazabildiğimiz için gerçekten çok şanslıyız. Bu kitapta Türkçe dilinin güzelliklerinin anlaşılmasını sağlıyor. Yazar Türkçenin önemini ve ne kadar büyük bir dil olduğunu açıklıyor öncelikle. Ve kısaca özetlemek gerekirse söylediği şey şu ki Türkçe 4 imparatorluk dilinden biridir. Bunlar da Türkçe, Arapça, İngilizce ve Latince. Ve kitabın yazarı Banarlı diyor ki hiçbir dil aslında öz dil olarak kalmaya iltifat etmez. Esas olan imparatorluk dili olmaktır. Ve imparatorluk dillerinin de en büyük özelliği farklı dillerden kendi diline kelimeler ya da bir takım başka şeyler almış olmasıdır. Bir dili zenginleştiren şey budur. Ve hatta diyor ki İngilizlerin kendi dilleriyle en çok gurur duydukları şey dünyadaki bütün dillerden kendi dillerinde bir kelime olmasıdır. Türkçe de böyle bir dildir. Arapça da yine aynı şekilde İbranice'den, Latinceden pek çok kelime almıştır. Hatta Latince'de öz dil zannederiz ama Yunanca'dan çok fazla kelime aldığını söylüyor. Ve öz dil olmanın basitlik olduğunu söylüyor. Bu yüzden aslında dilimize Arapçadan, Farsçadan, Fransızcadan gelen kelimelerin artık Türkçe'ye dahil olduğunu ve bu kelimeleri Türkçe diyeceğimizi söylüyor. Yani mesela isimlerden gidelim. Arapçada Ayşe'dir o ismin adı. Fakat biz bunu Türkçe'ye alırken Ayşe yapmışızdır ve Ayşe artık Türkçe bir kelimedir. Ve Banarlı'nın yaklaşımı şöyle: dillerde kelimeler değildir milli olan, seslerdir. Yani Ayşe'yi Ayşe yaptığınızda o kelime millileşir ve Türkçedir. Ve tüm bu kelimeleri fethedilmiş kelimeler olarak adlandırıyor. Ve bu kelimeler Türkçe'ye girerken Türkçenin sesiyle ve sanatıyla işlenerek dile dahil oluyor. Tüm bunlarla mücadele etmenin de bu dili öz dil haline getirmeye çalışmanın da dile ihanet olduğunu açıkça belirtiyor. Açıkçası bana gerçekten çok farklı bir bakış açısı kazandırdı. Dile yaklaşımımı da değiştirdi. Yani hayatımı değiştiren ve dile dair bakışımı değiştiren kitaplardan biri. Dile sevdamı arttıran kitaplardan da biri. Ve bir diğer kitapsa Haneden Ev Haline Türk Evinde Mimari Düzenleme ve Pratik. Kitapta mekanı, insanın mekanla ilişkisini, o mekanın gündelik hayat pratikleriyle nasıl şekillendiğini ve zaman içerisinde nasıl değişip dönüştüğünü ve tüm bu değişimin Aslında ailelerin değişimiyle nasıl bir bağlantısı olduğunu anlatıyor kitap. Ve Türk evinin ne demek olduğunu ve neleri içerdiğini anlatıyor. Özellikle mekan ve insan ilişkisi üzerine düşünenlere tavsiye ediyorum. Bir diğer kitapsa Selahaddin Kudüs Krallığı'nın Düşüşü. Benim için çok özel bir kitap. Çünkü editörlüğünü yaptığım ilk kitap. Kitap Kutadgu Yayınlarından çıktı ve ben bu kadar özenli bir işin içinde yer aldığım için gerçekten çok gururluyum. Ama tabii ki bu sebeple bu listede değil. Selahaddin Eyyubi'yi ve onun hayat hikayesini çok iyi anlattığını düşündüğüm ve çok iyi bir çeviriyle Türkçe'ye kazandırıldığını düşündüğüm bir kitap. Selahaddin Eyyubi'nin gençliğini, 12. yüzyıl Orta Doğu siyasetindeki yükselişini, askeri kariyerini, Kudüs'ün fethini tabii ki ve Aslan Yürekli Richard'la çatışmalarını konu ediniyor. Selahaddin Eyyubi'ye dair geniş ve detaylı bir çalışma okumak isteyenlere kesinlikle öneriyorum. Kitapta ayrıyeten benim çok hoşuma giden ve dikkatimi çeken bir şey de şuydu. Şimdi Selahaddin Eyyubi'yi bütün dünya ve tüm tarihçiler çok karizmatik bir lider, korkusuz bir diplomat ve güçlü bir komutan olarak anlatırlar. Bu çok kabul gören bir şey. Fakat Selahaddin Eyyubi'nin İslami yaşayışını özellikle yabancı yazarlardan, yani batılı yazarlardan okumayız. Bu hep es geçilen bir şey. Fakat bu kitapta Selahaddin Eyyubi'yi dini bütün bir Müslüman olarak tanımlıyor ve bu şekilde de anlatıyor. Bir sonraki kitapsa Gassan Kenafani'nin Güneşteki Adamlar kitabı. Bu benim en son okuduğum kitap ve Kenafani'nin okuduğum ilk kitabı. Kenafani'yi tabii ki daha önceden duymuştum. Pek çok ona dair belgeseller, anlatılar da dinledim. Zaten hani Filistin ve edebiyat başlıklarında bir şeyle ilgileniyorsanız Kenafani'nin adını duymamanız mümkün değil. Fakat hiç okuyamamıştım. Geçen sene basıldı diye hatırlıyorum bu Metis Yayınlarından. Başka yayın evlerinden diğer kitapları da çıktı. Kısa bir roman. Göçmenlerin yolculuğunu konu ediniyor. Önce onların hayatlarını öğreniyoruz az çok. Nasıl bir yaşamları olduğunu. Daha sonrasında da yolculuk kısmı konu ediniyor kitapta. Ve Kenafani'nin hayatını bildiğinizde çok daha çarpıcı bir hale geliyor roman. Ve yani bir romanda, hele de böyle kısa bir romanda vurucu son nasıl yazılır onu gösteriyor. Sonraki göstereceğim kitapsa Frankenstein Bağdat'ta. Bu kitabı okuyalı bayağı oluyor. Ama hala tadı damağımda, harika bir romandı. Öncelikli olarak kapağından bahsetmek isterim. Muhteşem bir kapağı var. Hem kitabın içeriğine çok uygun hem çok çekici. Çok çok beğendiğim bir kapak tasarımı. Şimdi Mary Shelley'nin Frankenstein veya Modern Prometheus kitabını çoğumuz biliriz zaten. Klasikler arasına girmiştir artık. Mary Shelley'nin Frankenstein'ında Victor Frankenstein isimli bir bilim adamı bilimsel bir deneyde garip şekilli ama akıllı bir yaratık ortaya çıkarır. Ve bu yaratığın işte kendi yaratıcısını bulma, ona ulaşma ve etrafındaki insanlarla ilişkisini okuruz. Bu kitapta da yazarı Ahmet Sadavi, Frankenstein Amerikalıların işgal ettiği Irak'ta ortaya çıksaydı ne olurdu fikriyle başlıyor. Ve Amerikan işgalindeki Bağdat'ta ceset parçalarını birleştirerek bir yaratık ortaya çıkaran Hadi'nin Ya bu yaratığın ortaya çıkması ve onun yine etrafıyla olan ilişkisi, diyalogları, hayatını görüyoruz. Kitabı hatırlamak için yine bir karıştırdım. Bazı yerlerde yorucu olabiliyor ama bırakmamanızı tavsiye ederim. Çünkü kurgusu çok güzel. Yani hani bütünlüklü olarak baktığınızda iyi ki okudum diyeceğiniz kitaplardan biri olacağını düşünüyorum. Bir diğer kitapsa İstanbul'un İlkleri. Bu böyle yine az önce gösterdiğim kadın ansiklopedisi gibi eğlenceli kitaplardan biri. Aslında kitapla ilgili çok fazla söyleyebileceğim, anlatabileceğim bir şey yok. Çünkü direkt ismindeki gibi İstanbul'da ilk kez olan, ilk kez yapılan, ilk kez gelen şeyleri anlatıyor kitap kısa kısa. Böyle bunları biliyor musunuz tadında ama biraz daha uzun şekli, kitaplaşmış şekli diyebiliriz. Böyle İstanbul'a dair eğlenceli bir kitap okumak isteyenlere bu kitabı önerebilirim. Son olarak göstereceğim kitapsa Resimli Çok Dilli Bitki Adları Sözlüğü. Bu bir sözlük gördüğünüz üzere. Kitapta bitkilerin Latince, İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca, Türkçe, Ermenice ve Arapça isimleri yer alıyor. Aynı zamanda içinde çizimler de var. Şöyle göstereyim. Ben bitkilerin Latince isimlerini öğrenmeyi gerçekten çok istiyorum. Çünkü daha önce burada 500 kere söylemişimdir. Yani bitki bakmak benim çok severek yaptığım bir hobim. Ve bitki dünyasını tanımakla ilgili de bir hevesim, heyecanım, isteğim var. Ve bitkilerin Latince adlarını bilmek onlarla ilgili öğreneceğiniz şeylerin kapısını çok daha fazla açıyor. Tabii bir de ben yani eskiden beri bir bitki kitaplığı hayalim var. Bir bitki kitaplığım olsun istiyorum. Bu da şu anda küçük bir raf oldu sayılır. O kitaplığın demirbaşlarından biri haline geldi. Benim bugün sizlere göstereceğim, önereceğim kitaplar bunlardı. Umuyorum ki içlerinden sizin de severek alacağınız, okuyacağınız kitaplar olur. Bugün bahsettiğim kitaplardan okuduklarınız varsa siz de beğenip beğenmediğinizi, kendi yorumlarınızı lütfen altta benimle paylaşın. Orada da konuşmaya devam edebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.